Merhabalar canlarım. Bakalım Haziran ayı size neler getirecek? Bakalım. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, yani sağlık durumunda neler getirecek Haziran ayı arkadaşlar. Bakalım izleyen niyetine diyerek bakıyorum. Kartlarımdan soracağım. İmparatoriçe arkadaşlar, bakın Haziran ayı size aşk imparatoriçe, yani aile yuvalı, statuslu bir kadın olarak da girebilirsiniz. Para konusu, bakın para iki seçenek, yani işinizde iki seçenek, yani eski işiniz yeni işiniz, değnek kralı girebilir hayatınızda. Arkadaşlar yani ölüm kartı, bu <clears throat> eskileri bitiriyorsunuz, yani temizlenme zamanı diyor. Ondan sonra yine para kralı arkadaşlar. Aldığınız darbeleri, yediğiniz <clears throat> kılıç ası, değnek sekizlisi arkadaşlar, bakın kapatıyorsunuz eski defterleri, kapatıyorsunuz hayatınızda eski aldığınız darbeleri siliyorsunuz, yeniden hayata merhaba diyorsunuz arkadaşlar. İmparatoriçe kartıyla açtım. Bu Haziran ayında kendinize böyle güzel statuslu, yani güzel bir hanım olarak, belki evlilik, belki aşk konusunda yıldız kartıyla kapatıyorum arkadaşlar. Haziran ayı para getiriyor size. Kutlamalar olacak, bol bol konuşmalar, aziz kartı çıkmış arkadaşlar. Belki barışma da olabilir. Bakın gidenler çok pişmanlık derecede dönüş de olabilir. Canlarım kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Güzel hafta sonlarınız olsun.